Cenab-ı Hak hemen müdahale etmez. Zaman verir, mühlet verir. İmhal eder ama ihmal etmez. İmhal eder, zamana yayar, belki unutur, unutturur ama ihmal etmez. Bir gün mazlumun intikamını zalimden alır. Vallahu azizün zuntikamdır. İntikam alanların en hayırlısı Allah. Ama bugün, ama yarın. Tarih boyunca bu hep böyle gelmiştir. Firavun sadece kafir değildi ki, zalim bir adamdı. O zulmüyle sarayını karıncalara harap ettirdi, denizde onu gark etti, perişan etti. Nemrut sadece kafir değildi, aynı zamanda zalimdi, zulmetti, insanları öldürüyordu. Cenab-ı Hak bir sinekle intikam aldı, onu gebertti. Bu tarih boyunca hep öyledir. Vel akibetü lil muttakindir. Akibet müttakilerindir. Hak hakkındır. Kim haklıysa akibet onundur. Hiç merak etmesin ama bugün ama yarın. Demek ki bu hadisata böyle bakarsak Cenab-ı Hakk'ın hikmetine, rahmetine, adaletine aykırı hiçbir şey yoktur. Cenab-ı Hak müsaade etmişse orada mutlak adalet, mutlak hikmet, mutlak rahmet boyutu vardır. Onunla birlikte mülkün sahibi odur. Mülkünde de istediği gibi tasarruf eder.